Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu azze ve cel fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem sumu tesihhu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, değerli din kardeşlerim, Ramazan ayının üçüncü gününde bulunuyoruz. Ramazan okulu programıyla yine beraberiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Muhterem kardeşlerim, dünkü sohbetimizde Cenab-ı Allah'ın Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayette kimlere ruhsat verdiğini oruçla alakalı gördük. Hastaların ve yolcuların oruç tutamadığı günlerde kazalarını daha sonra yapabileceklerini ama tutur, oruç tuttukları takdirde onlar için daha hayırlı olacağını ayette gördük. Peygamberimizin, sevgili peygamberimizin hadis-i şeriflerinde bir de kadınlarla alakalı bölümler var. Kadın özel durumunda namaz kılamadığı günlerini daha sonra kaza etmez. Tutamadığı oruçların kazasını yapar. Bir başka hadis-i şerifte ise özellikle hamile kadın ve emzikli kadın çocuğun durumuyla hareket eder ve eğer çocuğa zararı olacaksa o da aynı şekilde oruç tutmaz. Daha sonrasında kazasını böylesi durumda yapar. Yine dünkü dersimizde Büniyel İslamu ala hamsin hadisin Arapça metnini gördük ama manasını hatırlamadık. Bugün e, o hadisin ve oruçla alakalı diğer hadislerin e, Peygamber Efendimiz tarafından müjdelerini birlikte müşahede edelim, hisseler almaya çalışalım. İslam beş temel esas üzerine bina edildi. Kelime-i şehadet, Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, sevgili Peygamberimizin son peygamber olduğunu ve nübüvvetini doğrulamak, sünnetini takip etmek. İki, günlük hayatımızda olmazsa olmaz miracımız olan Allah katında bizi yükselten beş vakit namazın kılınması, ikame edilmesi. Yine Ramazan orucu, bizi arındıran, bizi adeta melekleştiren ve bize sabrı telkin eden, bizi daha iradeli ve duyarlı kılan Ramazan orucu. Bu üç haslet bütün Müslümanları ilgilendirir ama Zekat ibadeti ve hac ibadeti sadece varlıklı olan Müslümanları ilgilendirir. Dolayısıyla eğer nisap miktarına ulaşmışsa bir kişi, ki Bulgaristan Müslümanları Başmüftülüğümüz Fetva Kurulu tarafından bu sene açısından nisap miktarı altı bin altı yüz leva olarak açıklandı. Kişinin evi, yeri, arabası ve temel ihtiyaçları varsa, borçlu değilse ve sahip olduğu bu miktar kendi elinde bulunuyorsa kırkta birini zekat olarak vermekle yükümlü, ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı olmakla yükümlü değerli kardeşlerim. Yine ömürde bir kez olsun İslam'ın doğduğu, sevgili Peygamberimizin doğduğu, İslam'ı tebliğ ettiği Mekke'yi, Medine'yi ziyaret etmek, Beytullah'a ulaşmak, Duyufur Rahman olmak, hac ibadetini yerine getirmekle varlık olan Müslümanlar yükümlüdür değerli kardeşlerim. Ee, Rabbim ibadetlerimizin tamamına iyiliği ikame etmeyi, farzları, sünnetleri yerine getirmeyi, haramlardan her daim uzak kalmayı bize nasip eylesin. Okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz bize müjde veriyor. Yaptığımız her iyilik için on misli sevaptan bahsediyor. Tabi Ramazan bereket ayı, Ramazan rahmet ve mağfiret ayı. Bunun için e, hadis-i şerifte kulumun yaptığı bütün ibadetler kendisi içindir. Oruç müstesna, onun sevabını ben takdir edeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve dolayısıyla referans olan alemlerin Rabbi. Yarın ahirette inşallah nicesi مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ, ne bir göz görmüş, ne bir kulak işitmiş, ne de gönülden geçmemiş öylesi güzel yerler, cennetler Rabbimiz bahşedecek inşallah. Ve oruç tutanlar için özel bir kapı, Reyyan kapısı olduğunu yine yeniden hatırlayalım değerli kardeşlerim. Oruç tutun, sıhhat bulasınız. Bağışıklığımızı güçlendiren, birçok hastalıktan bizi arındıran oruç aynı zamanda bize sabrı telkin ediyor değerli kardeşlerim. Ve unutarak yiyen içen kişi orucuna devam etsin. Zira bu ikram Allah'ın ona ikramıdır. Hatırladığında orucuna devam etsin. Peygamberimiz nebevi ilkeleriyle bize tavsiyede bulunuyorlar. Sahura kalkınız. Zira sahurda bereket vardır. Sahuru mümkün mertebe geciktirerek sahur saatini aşmadan, iftarı da mümkün mertebe ilk anında vakit girdiğinde yapmanın hayırlı olduğunu yine Peygamberimiz Efendimiz buyuruyorlar. Yine oruçla alakalı Peygamberimiz bir hadisinde üç kişinin duası reddedilmez, Allah katında kabul edilir buyuruyor. Adaletli yönetici, İftar saatinde oruç tutanın duası ve mazlumun duası diye Peygamberimiz bildiriyorlar. Kıymetli kardeşlerim, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu için iki sevinç anı vardır. Biri iftar saatidir ki iftar saatinde bir yudum su bile ne kadar kıymetli değil mi? Nimetlerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz, fark ediyoruz. Dua saatimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Ne kadar da mutlu oluyoruz. Rabbim kabul eyle diyoruz. Zira hayatımız, mematımız, varlığımız, yokluğumuz ancak alemlerin Rabbinin rızasını kazanmak içindir pek tabii. Dolayısıyla sevinç anının biri dünyada iftar saatinde, ikinci sevinç anı da şüphesiz ki Rabbimizin ahirette oruçluya lütuf buyuracağı, mükafatını vereceği gündür. İnşallah hepimize Rabbim cennet takdir eder değerli kardeşlerim. Yine oruç kokusunun, oruç tutan kişinin ağız kokusunun Allah katında dünyadaki bütün miskü amberlerden daha güzel olduğunu sevgili Peygamberimiz bir hadisinde müjdeliyorlar. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki Ayşe annemizin ifadesiyle yaşayan Kur'an, hulukuhul Kur'an'dır Peygamberimiz Efendimiz buyuruyorlar. Ramazan girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur. Dolayısıyla hayır ikame edilir, şer engellenir ve hakikaten dünyada Ramazan'da hırsızlık, efendim haksızlık e, asgariye düşüyor elhamdülillah. Hiç yapılmasını temenni ediyoruz elbet. İnsanların daha adil olmasını, daha saygın olmasını, komşuluk haklarına, akrabalık ilişkilerine daha fazla riayet etmesini pek tabii niyaz ediyoruz, temennide bulunuyoruz değerli kardeşlerim. Son bir hadisle noktalayalım. Sevgili Peygamberimiz, her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı ise oruçtur. Oruç aynı zamanda sabrın yarısıdır buyuruyor değerli kardeşlerim. E, bugünkü sohbetimizi Peygamber Efendimizin bir latifesiyle, bir şakasıyla tamamlayalım. Mescid-i Nebevi'ye yaşlı bir kadın geldi. Efendimiz ders halinde, halka halindeydi. Sahabe-i güzin efendilerimize hitap ederdi. O esnada ey Allah'ın Resulü, ne olur yaşlı kadın bana dua etsen de ben de cennet ahalisinden olsam diye temennide bulundu. Efendimiz yaşlar cennete giremez ki buyurdu. Kadın çok hüzünlendi. Ardından Peygamber Efendimiz bu yaşlı sahabe hanımefendiye bir elçi gönderdi ve şöyle buyurdu. Cennette yaşlı olmayacağız, genç olacağız müjdesini verdi.
İslam'da şaka bile yalanla değil, doğruluk hissesiyle iletilmesi gerekiyor değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz bu şekilde şakalaşıyordu. Hakikati böylesi bildiriyordu. Bizler de öyle olmaya gayret edeceğiz pek tabii. Tabii bugünkü Ramazan okulu üçüncü günkü programımızı da yine dua ile tamamlayalım. Amin. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni anmaya, sana şükretmeye ve layıkıyla kulluk vazifemizi yerine getirmeye yardım eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim oruçlarımızı, mukabelelerimizi, teravihlerimizi ve de hayır hasenatlarımızı dergâh-ı izzetinde en güzel şekilde kabul eylesin. Allah'a emanet olun.